Ey siyasiler, ey Türk milleti, madem anayasamızın demokratik olmadığını düşünüyorsunuz, anayasamızın daha eşitlikçi olmasını istiyorsunuz. Neden olmadığını da bilmiyorum. Ben daha anlayamadım. Hı hı. Ama madem öyle, kırk ikinci ve altmış altıncı madde dahil olmak üzere anayasanın herhangi bir maddesinde değişiklik yapacaksanız o zaman yüz yetmiş beşinci maddeyi değiştirin. dört yüz milletvekilini bulduğum zaman referanduma gitmeden ben anayasayı değiştiririm demeyin. yüz yetmiş beşinci maddeyi değiştirin. O üç yüz altmış ve üstünü bulduğumuz zaman her türlü anayasa değişikliği, anayasa değişikliği ha.
Yapılır değil.
teklifi halk oyuna sunulur diye.
Ha, halk karar versin o zaman diye.
O zaman işte size demokrasi, işte size gerçek demokrasi. Önce bunu yapın. Önce bunu yapın. Doğrudan halka gidin. Vekiller vasıtasıyla değil, asile gidin. Millete gidin. Korkmuyorsanız, kendinize güveniyorsanız, millet bunu kabul eder diyorsanız dört yüz milletvekiliyle falan bu işi yapmayın. Siz deyin ki milletin kendisine gidin.
Millete soralım diyorsun.
İşte size doğrudan demokrasi. İşte bundan daha demokratik bir şey olabilir mi?